Evet arkadaşlar, Yakup Hocam'la İşlem Tamam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Piaget'in Bilişsel Gelişim Kuramını inceleyeceğiz. Öncelikle abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın diyorum. Ve arkadaşlar videoya geçiş yapıyoruz. Şimdi Piaget zekayı anlamlandırma amacıyla arkadaşlar çalışmalar yapmıştır diyebiliriz. Hatta yanlış hatırlamıyorsam ilk makalesinde arkadaşlar güvercinler üzerine yapmış. Yani güvercinler aslında zekasını ortaya çıkartmak için çalışmalar yapmıştı. Bu da böyle bir bilgi olsun. Piaget arkadaşlar zekayı anlamlandırmaya çalışırken arkadaşlar aslında kendi çocuklarıyla beraber araştırmalar yapıyor. Ve zekanın biyolojik olgunlaşma, fiziksel çevre, sosyal çevre ve dengeleme süreçlerinden arkadaşlar etkilendiğini söylüyor. Şimdi biyolojik olgunlaşma derken aslında nedir bu? Örneğin elimizde bulunan el kasları var değil mi arkadaşlar? Biz şu anda yazı yazabiliyorsak eğer bu el kaslarının olgunlaşma sürecinden geçtiği için arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Yazı yazabiliyoruz değil mi? Yani burada aslında organların belirli bir olgunluğa eriştiği takdirde, yani kendi fonksiyonlarını yerine getirebildiği zaman arkadaşlar gelişmenin esas olduğundan bahsediyor diyebiliriz. Fiziksel çevrede ise arkadaşlar örneğin şöyle düşünelim. Biz insanlar olarak farklı bölgelerde yaşıyoruz değil mi? Örneğin bazılarımız köyde yaşıyor, bazılarımız şehirde yaşıyor. İşte bu yaşamış olduğumuz mekanların farklılıklarından dolayı aslında fiziksel çevrede bizim zekamızdaki şemaları ne yapıyor? Etkiliyor olabilir. Örneğin köyde yaşayan birisi belki işte sabah kalktığı zaman havanın nasıl olacağını, işte bugün hayvanları hangi meraya götürüp otlatacağını düşünürken şehirde yaşayan birisi sabah saatlerinde HT19 kuyruğu olacak mı? Acaba Haramidere istasyonunun inip 418'e mi binsem tarzında ne yapıyor arkadaşlar? Olayları düşünüyor değil mi? Yani herkesin aslında fiziksel çevreden etkilendiğini görebiliyoruz bilişsel zekalarını. Sosyal çevrede ise arkadaşlar yine bulunmuş olduğumuz çevreden etkileniyoruz aslında. Yani çevremizde bulunan insanlar, anne babamız, arkadaş çevremiz, öğretmenlerimiz, bunların hepsi aslında nedir? Bizim sosyal çevremizde yine zekayı anlamlandırmamızı sağlayan unsurlardır. Dengeleme süreci ise arkadaşlar birazdan bahsedeceğimiz şu sürecin aslında meydana gelmesidir. Yani şöyle düşünelim. Bilişsel zekamız bizim aslında ne olur? İlk başta denge durumundadır. Daha sonrasında arkadaşlar yeni bilgiler gelir ve bir dengesizlik süreci oluşur, değil mi? Bir dengesizlik süreci oluşur ve daha sonrasında bu dengesizlik sürecini aşabilmek için bu gelen yeni bilgileri mevcut şemaya ekler veya mevcut şemaları yıkarız ve yeniden denge sürecini oluşuruz. Yani dengeleme süreci kısaca bu şekilde gösterilebilir. Şimdi Piaget'in bahsetmiş olduğu bu bilişsel gelişim kuramındaki temel kavramları sizlerle beraber ele almaya çalışalım. Öncelikle arkadaşlar şemadan bahsetmişiz. Şema dediğimiz şey aslında bizim dünyaya gelmiş olduğumuz andan itibaren zihnimizde oluşan yapılardır diyebiliriz. Biz dünyaya geldiğimiz andan itibaren duyu organlarımızla gözlemler yapıyor ve bunları ne yapıyoruz? Bilişsel şemalarımıza aktarıyoruz. Nöronlar sinirsel bağlantıları kuruyor diyebiliriz. Şemalar yaşantılar sonucunda aslında bireylerde meydana gelen unsurlardır diyebiliriz arkadaşlar. Örneğin burada ne demişiz mesela? Çocuk hayatında hiç kedi görmemiş arkadaşlar. Mesela ilk defa belgeselde bir kedi görüyor, bir şey görüyor. Aa bak böyle bir şey varmış, işte bu kediymiş tarzında oradaki anlatıcının sesini dinliyor. Ne yaptı? Bir şema oluşturdu diyebiliriz. Peki adaptasyon nedir? Bu mevcut olan şemalara, hani az önce demiştik ya arkadaşlar, denge durumu. Bu denge durumuna biz eğer yeni bir bilgi ekliyorsak ya da bu denge durumundaki bilgileri sınıyorsak, işte o aslında adaptasyon sürecinden bahsediyoruz. Yani uyum sağlamada diyebiliriz. Özümseme sürecinde arkadaşlar bizim mevcut olan şemalarımıza yeni gelen bilgilerin direkt olarak oturmasıdır. Her arkadaşlar davranış maalesef özümsenemezdir diyebiliriz. Uyumsamada ise yeni gelen bilgilerin denge durumundaki şemaya yeni gelen bilgilerin gelmesiyle dengesizlik durumu oluşur. Bu dengesizlik durumu sindirildiği zaman da arkadaşlar yeniden denge oluşur. Uyumsama ve özümseme de adaptasyon başlığında incelenebilir. Dengeleme ise arkadaşlar tüm bu durumların hepsi aslında bizim için bir dengeleme sürecidir. Yani hepsi aslında şuradaki şu denkleme bağlıdır diyebiliriz. Peki Piaget arkadaşlar bilişsel kuramını yaş evrelerine göre alırsak nasıl yapabiliriz? 0-2 yaş dönemi duyu motor dönemi. Yani daha çok işte kaslarımızı kullandığımız, ondan sonra gözlemlerimizi işte duyu organlarımızla yaptığımız, yani ilk şemalarımızın aslında oluştuğu dönem duyu motor dönemidir. Bebeklik döneminde edindiğimiz bilgilerdir diyebiliriz. 2-7 yaş döneminde işlem öncesi dönem olarak ele alıyoruz. Burada arkadaşlar daha korunum kavramı gelişmiyor. Yani şöyle düşünün. Bir şurada 100 mililitre bulunan bir beher glasımız var, tamam mı? Bunun içerisinde 100 mililitrelik bir su var. Ama ben bunu arkadaşlar şöyle daha ince olan bir beher glasın içerisine koyduğumu varsayalım. Su seviyesi burada, burada da su seviyesi şurada, tamam mı? Çocuk diyecek ki mesela buradaki su yüksekliği daha fazla olduğu için bunda daha fazla su var diyecek. Ama neden böyle diyecek? Çünkü daha korunum kavramı gelişmedi. Yani işlem öncesi dönemde korunum kavramı gelişmediği için arkadaşlar böyle yanlış hatalar yapabilir. Somut işlemler döneminde ise arkadaşlar bu korunum kavramı gelişiyor. Yani öğrenciler buradaki su miktarının aynı olduğunun bilincine varıyorlar ve özelliklerine göre arkadaşlar artık sıralama, sınıflama, işte kavramları kendileri sınıflamaya, sıralamaya başlıyorlar diyebiliriz. Soyut işlemler döneminde ise arkadaşlar daha çok gözümüzde göremediğimiz, artık hayal gücümüzün devreye girdiği, yaratıcılık becerilerimizin devreye girdiği kısımlardır diyebiliriz. Gözle görülemeyen durumları da anlamlandırma sürecini biz soyut işlemler dönemi olarak isimlendiriyoruz. Genel olarak Piaget'in bilişsel gelişim kuramını sizlere kısa bir özet geçmeye çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.